Evet. Gelen giden görünmüyor ama ekstra bir iki kişi her an çıkabiliyor.
Evet.
Bugün inecek inşallah. Eminim hoş geldin, sefa geldin. Çok teşekkür ederim kardeşim benim. Aleykümselam. Eyvallah. Alıyor yarım saat sonra sırtına takıyor ya. Şaka gibi. Oyunda sizde de kasma başladı mı, sadece bende mi kasıyor?
Bende de var abi ya.
Benim normal.
İyi falan yok.
Kapıyı açmıyor lan. Hiç mi bir şey vermeyeceksin?
Yok, inat ediyor abi, vermiyor.
Hiçbirisi piyasada yok. Bu ne lan?
Ben bir Skull'a doğru ufaktan yollanayım. Ben yara gibiyim.
Tam bir rezalet.
O Skull'da adamlar var. Haberiniz olsun. İki kişi gördüm.
Geldim.
Nasıl body? Üç kişilermiş bu arada. Lan oğlum sen...
Ya silah yok ki nasıl
Aa, baktı mı bu?
geleceğim? Muhtemelen
Oha artık ama düş be. İki tane M yirmi dört berry spray. Üç kişiler burada. Toki'de de adam var, haberiniz olsun.
hala silah yok açıkçası.
Lan düştü biri daha.
Toki'de ne oluyor ya?
Çok uzak size çok.
Keşke Toki'ye inseymişiz.
Düştü. Alttakini düşürdüm kanka.
Enemies ahead!
Kanka ee, havuzda üç kişi var havuzda. Orayı bırak da sen şimdi. Bitti bunlar. üç level sıfır yelek var.
Amacına da eğlenceyi kaçırdım.
üç, üç sıfır yelek var şeyde.
Yaklaşayım ancak size doğru. Ha, havuzda mı?
Aynen. Orada kutularda, adamın kutusunda. La Toki'deki eğlenceyi biz de kaçırdık galiba ya.
Geldi şimdi bunu bul. Bu Allah bilir nereye sürünmüştür.
Toki'de adam. O kadar ses vardı, adam yok.
Kanka burada vurdum, nereye sürünmüştür şimdi Allah bilir var ya.
Hı, orada bak. Şu söf takım var ya, orasını onlar vurdu hep.
Evet.
Ses var benden tarafta.
Lan bu Salem nerede lan? Salem mi nedir?
Hı, gördüm. Gördüm de.
Geldim kanka dur.
Ortadaki evlerdedir. Ben bir yara gibiyim.
Nereden geliyor lan bunun sesi? Bir ses var.
Kanka işaret ediyorum belki.
Enemies ahead!
Kanka aynen öyle.
Şuraya bak, almıyor bile ya. Çıkmıyor, almıyor, bir şeyler bir şeyler.
Üç kişi bunlar. Body yedi biri. Biri headshot'lı. Kim geliyor bagili? Ha. Allah kahretsin ya. Niye tekrar silahı bıraktım ki ben? Kanka şurada baygın var da.
Enemies ahead!
Arkadaşı da alt katında onun. Ki o almaya bile gitmedi. Demek ki bir kişi daha var o evde. Ayet almışlar. Ben bir yara gibiyim. Şu M yirmi dört bir konuş ya. Aa, o ne lan?
Göremedim kimseyi.
Bomba atıyor lan. Ah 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 ah.
Düştü ama ben de çok yaralandım. Hemen kaç geri.
Kanka bombayla bayılttım ha Murat, haberin olsun, basalım mı?
Evet gördüm. Basıyorum ben soldan. Şurada da biri vardı da onu da vurup oraya geçeceğim. Sis attı bak o salak buraya. Düştü bu. Nuhçum iki kaldılar büyük ihtimalle. Bir tane çatıya bomba deniyorum, gitme. Yapma kanka, çok önden gidiyorsun, kimse yok.
Şimdi ne olacak? Mermim bitti. Bir daha var.
Aşağı atladı.
Çatıda o da. Araya atladı.
Ay siklerin var. Benim kit var ya.
Uf, yes.
Bana sıkana kadar adam bana sıktı.
Güzel oynadım.
Adamla karşı karşıya geliyorum.
Aynen abi al ben onu da.
Kanka çok önden gidiyorsun Nuh. Gelene kadar ben adam bitiriyor seni.
Kanka iki baygın var dedim basın da adam merdivenden
İki vardı da almış birini çoktan. Biri dışarıdaydı da. Kurt şey gibi. Ne onun adı, tavşan gibi ürüyor herifler. Ha fişek var lan. Abi sallıyorum fişeği burada.
Hiç yapıştır yapıştır affet.
Ben bir yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim hala. Sal beni gideyim, gönlünde bir yara gibiyim hala. Ee, düşüşe bakar mısın?
yedi altmış iki bıraktım buraya bolca bir gün olsun.
Hmm, bir yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim hala. Aa, düşmeyecektim oraya. <clears throat>
Dürbün var mı?
Üç var.
Olur, kabul.
Ha düştü, al abi. Şunu.
Enemies ahead!
Ben bir yara gibiyim, gönlümde bir yara gibiyim hala.
Çözebilecek misin? Groza'yı alacak mısın?
Alayım abi ya.
yedi altmış iki bolca var çünkü aşağıda.
Beril vardı zaten bende de. Groza'ya geçeyim. E haydi o zaman. Let's go diyorum. yirmi altı adam var.
Rıza hocam hoş geldin. Aleykümselam. Rica ederim. Estağfurullah.
Bir yara gibiyim.
Araç var mı? Var.
Araç buggy var. Araç da varmış gerçi.
Gelen giden olmadı mı ona o kadar ya?
Mecbur bas.
Ya abi bak, aynen bayıltıp basacağız artık abi.
Bir baygın, iki baygın. Alan, alan, aynen. Alan çok büyük.
Alan büyük ama iyi, iyi adam kaldı bence bu alana.
Var, var. Daha yirmi beş kişi var.
Şu arabaya geçelim de bu biraz tıraş.
Bende ping bu arada beş yüz kırk dört.
Bu ne ya? Abi buggy gidiyor önde. Tek kişi.
Buggy gidiyor ha.
Tekerleri de patlak, onu sen halledersin. Tek kişi o.
Bir daha devam. Ha? Aynen öyle. Nereye gitmiş olabilir? Sağda. Devam abi, ona gelecek.
Şuradan bir kestirmeden gireyim bakayım ona karşı.
Benim ping, pingten, pingten dolayı.
Ya kobra takibine bak ya. Adamın bir de bir tekeri patlak ha. Hatta iki tekeri.
Madun abi öndeki camdan içeri çekseydin ya.
Birisi sıkıyor.
Nereden sıkıyor bu ya?
Kim sıkıyor? Yukarıdan mı sıkıyor? Göremedim bile. Gördüm.
Kahpe. Hadi defol. O bomba geldi.
Ya Mıh beni, beni izliyor musun?
Sen mi attın? Sen atmadın.
Bilmiyorum, ben atmadım.
Aynen abi çok kasıyor senin ya. Çok çok çok.
Felaket. Daha yeni indi seksen sekize M S.
Abi şimdi buradan gitmeyeceğiz. Gel.
Başka
Bir can basayım. Orada da adam var.
başka mı var burada?
Evet, bomba attı. Şu ne?
İstat.
Gel abi.
Vay arkadaş ya. Düşeceğim, dikkat.
Gördüm mü? Göremedim. Şu cana basayım. Ağzını sıçacağım senin. Burada yerde yatıyor da.
Can bas. Can bas. Ben birazcık daha sağlam.
Ulan ne adi adamsın sen ya. Yattığı yere baksana herifin.
Yattığı yerde İyi uyusun artık.
Vicdansız bunlar be. Vallahi vicdansız be. Hiç hareketsiz, soluksuz yatıyor herif ya.
Var, sekiz sekiz var.
sekizi alayım ya. M yirmi dördüm vardı.
Ben...
En önemlisi uzun hızlı buldum. Benim en sevdiğim şey bu oyundaki uzun hızlı.
Bu adam kendi arkadaşlarını mı getirmeye çalıştı bize?
Evet öyle yapmış abi. Haklı sıra ama adam koşuyor şurada.
Nerede?
Şurada koşuyor.
Bir daha göstersene.
Da göremedim bir de. Şuradan geçti ama kesin eminim. Gelsen abi arabaya. Gördüysen vurabiliyorsan vur.
Ya
Bana da bir info ver hatta ben de sıkayım. Güzel.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Nerede Biden abi?
Şurada bir yerde.
Arkadaşları falan filan.
Aracımızdan da çok uzağız ama.
Göremedim ki adamı, göremedim. Şurada gözüküyor ayak izi de adamı göremedim be.
Kası.
Buggy geliyor.
Geliyor.
Oo, dört kişi abi. Bir geri gel abi, bir geri gel. Çok güzelsin.
Baygın.
Orada buggy geldi de onlar kaç kişiydi ya? üç kişi gördüm.
Dört kişi oldu.
üç kafa gördüm ben ya. Bir bakışta. Onlar acaba şey mi? Hani iki buggy falan mı acaba?
Aşağıdan bize açı almasınlar.
Biz de şu yukarıdan alalım onları.
Şimdi
Birini bayılttın değil mi sen?
kaçıyorum. Kesin düştü bir tanesi daha kaldırmışlardır onu muhtemelen.
Şimdi gene düşecek o. Ha, almamışlar.
Bravo.
Aldılar mı? Yok, alamadım.
E, niye almıyor arkadaşlarını? İş bana geldi.
Ama bilmiyorum, şu taşı bir alırsam çok mutlu olacağım şu an.
Korkudan.
Uf, çok güzelsin.
Tamam.
Tam gördüm adamı.
Başka?
Tamam, bu kadarmışlar. Ben yanlış görmüşüm.
Biz üç, üç görmedik mi ya?
Abi ben üç kafa kesin gördüm böyle ama biri buggy'nin çıkıntısıydı galiba ya.
Birisi bagini. Heh, bravo.
Değil mi? Aynen öyle. Biri buggy'nin tekeri ya herhalde. Gel abi bizim arabayı da alalım da. Güzel gidiyoruz. on kişi kaldı. Kaç kilim var?
Şurada komp, komp varsa alt.
Onda bir şey yok abi ya.
Komp yok, tamam. Devam. Neredeyiz?
Kaç kilin oldu?
Abi yok. Altı oldu.
altı, güzel. Bende de on bir var. on yedi Nuh, sende kaç vardı? O çıkmış herhalde.
Yok, P C başına değil.
Tamam. on bir kişi var abi daha hanemize <clears throat> on bir kill daha ekleyebiliriz.
beş altı tane daha ekleyebiliriz.
Sıkıntı yok.
Var. Bunlar kendi aralarında da uğraşabilirler.
Maçı winleriz.
Ama A V M ile düşürmezsek sıkıntı.
Şu eve bir bakalım da. Bir kafa gibi bir şey gördüm burada. İçinde adam var bu evin.
Ses var. Ses var.
Evet.
İçinde adam var.
Bu baygın. Başka var mı? Ta nereden gördüm adamın kafasını var ya.
Sende var mı bir şey? Yok.
Oo gümüş aldım.
Yok, ses aldım ben. Göremedim de sonradan gördüm.
O abi abi abi. Tepeye bak, tepeye iki kişi yatıyor.
Enemies ahead!
Bana gel, bana gel. Ay oraya değil, oraya değil, oraya değil, buraya, buraya.
Ne tarafta? Arka, arkadan sıkıyorlar.
Abi arkanda.
Pardon. Ben ters tarafta zannettim. Tepe zannettim. Tamam. Aracı patlatmasınlar.
Yok yok yok. Patlatmaz onlar da bana da vuruyorlar. Abi kalktığın gibi evin hemen arkasına koş.
Sola. Aynen öyle.
Koş.
Tamam. Şimdi cam bas. Onlarla uğraşalım. Dikkat et. Hayda.
Kanka şey
Tuttum, basıyorlar mı bilmiyorum. Şöyle.
Dur şimdi dur.
bak bak
Ben kalkayım da soracağım. Soracağım, çok kızdım.
Kim var mı? Atayım mı?
Var var.
bende de altmış var. Adam saklan.
Ya nereye
Şey oldu.
nereye geliyorsun Allah'ını seversen, nereye geliyorsun sen be? Biri daha çok yaklaşmış ha.
Yakın biri el bombası attı. Ya ben göremedim. Hala göremedim.
Abi ben şunu bitireyim, gelsene bana. Gel arabaya. Şimdi göreceğiz. Hı, te gördük.
Çok az canı var.
Sen de o. Tamam bu kadar.
Tamam.
Ne sen hayırdır ya sen? Bizi basmaya geliyorsunuz falan filan.
M yirmi dört var. Abi can basmam lazım.
Yalnız araba bitik abi ya. Araba çok kötü oldu.
Hı hı.
Ve çok açıktayız ya.
Ala, alanı nereye verdiğine bir bakalım, ona göre hareket edelim istersen.
Orada tek
Alan bizde de. Dörtlü bir takım kaldı herhalde. Vallahi bir şey söyleyeyim. Bu oyunu alırsak bence güzel maç.
Vallahi evet. Hiç fena değil.
Ölmeli kalmalı falan filan.
Şurayı kontrol edelim bence.
Enemies ahead!
Varsa o yana tarafa da
Abi orayı bir alabilirsek aynen. Çok tatlı. Araba ne durumda? Gel abi arabayla hemen oraya geçelim hızlıca. Arabayı orada salarız. İnşallah buranın olmaz.
Var ya.
Abi ping de çok yüksek ya. O da o yüzden çok korkuyorum. Yani yüzün altına inmiyor.
Aa, alana düştü herif.
yüz altmışlarla.
Abi yayından yapıyor herhalde. Bugün oynadık, hiç öyle bir sıkıntın yoktu.
Aynen. Yayının sonlarına doğru. Şu anda yüz yirmi, yetmiş altı iniyor çıkıyor. Bir şeyler bir şeyler.
Sen yürüyorsun.
Burada araba var bir tane güzel spam. Biri alana öldü. üç kişi kaldılar. Bence winleriz biz bu maçı.
İnşallah. Yani saçma sapan yerden arkalanmazsak görelim yeter ki. Yok yok, Murat süper oynuyor. Eyvallah, pardon pardon Zafer abi, doğru söylüyorsun. Hemen düzelteyim, sigara içerken unuttum abi.
<laughs>
Murat Türkiye'nin en iyi ilk on oyuncusundan birisi. Net söylüyorum arkadaşlar. Bakmıyorum. Çok iyi oynuyor arkadaş. Dediğim gibi One Man Squad girdi, otuz iki leş alıp win aldı.
Eyvallah abi.
Ama video çekmeyi unutmuş. Bize en son fotoğrafını atıyor. Diyor bir iyi bir kötü haberim var diyor. İyi haber otuz iki kille rekorumu kırdım. Kötü haber videoya çekmiyor.
<laughs>
Fotoğrafını atmış bize otuz iki leş.
Ee, geçsek mi abi, ne diyorsun?
Bahadır gecikti. Bilemedim ki e, win almak istiyorsak bence biraz takılalım abi. İki kişiyiz, arabayla gezerken yakalanırsak üç kişiye sıkıntı çekeriz diye.
Arka boş da şuraya drop geldi. Drop'a gelirler mi acaba diye düşünüyorum.
İnşallah gelirler.
Şimdi böyle deyip de arkadan yersek üzülürüm.
Nerede adamlar görünüyor mu?
Eyvallah Bahadır. Yayın için teşekkürler. Son üç. Bunlar takım mıdır değil midir?
Takımdır bence.
Yok, onu biz yapacağız Melisa. Sağ ol. Teşekkür ederim. Bizim kendi kanalımız var. Kendi sayfamız var. Hani hatırlıyor musun? Müfreze Team.
Abi ufak kastı benim, yaklaşan var bence. Şimdi çıkacaklar bak. üçe kadar say.
one, two, three, four. dört say.
<laughs>
Görsek
Bence şu an geldi onlar buraya bir yere ama.
şu taraf korkutuyor bu sefer beni.
Enemies ahead!
Alanın çok ortasındayız. Güzel yerimiz fena değil. Ben bu arabaların içinde üç tarafımı koruyorum.
Buralarda onlar. Çok net eminim burada.
Üç tarafımı koruyorum. Sadece bu tarafı açıyorum.
Enemies ahead!
Her tarafım kapalı.
Çok net eminim buralarda bunlar.
Uzak değiller, evet.
Çünkü bilgisayar şey verdi. Hafif bir kasma yaptı. Adam var anlamına geliyor.
Aynen öyle.
Oyunun açıkları.
Yedi,
Oğlum masayı kıracaksın lan, masayı kıracaksın. Biz adam sprey atınca biz sprey atamıyoruz masa titreşince, titreşmesinde. Geldi abi, önümde adam. Duydum. Gördüm de. Bomba deniyorum.
Yakın mı?
Evet, tam yolun karşısında.
Ne, ne tarafta?
Bomba attı o da bana. Hop, hayır hayır hayır. Tamam. Patlattım onu bombayı. Aa, nasıl düşmezsin?
Bir tarafta. Ne tarafta?
Abi şuradalar. Gel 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 bana gel. Üçü de orada. Şurada şurada.
Enemies ahead!
Yolun orada bir tümsek var. Tümseğindeler.
He.
Anladın mı? Birini yatırdım. İkincisi nasıl düşmedi o spreye ya? Groza lan bu. Abi şimdi ee, gel. Gel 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 gel. Taktik modon yapacağız. Ama
Arkalamamız şart ama nasıl?
geçebilir miyiz?
Arkalayalım.
Ah ah şanslısını. Abi şeyin arkasına geçtiler. Yaktım onları.
Hı hı.
Hop.
Ya bu bombasını kendi attı. Dikkat.
Abi dikkat, yandan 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 vuruyor. Canım çok az, haberin olsun.
Ben kulübenin arkasındakiyle ilgileniyorum.
İlgilensen. Basıyorlar bu arada.
Hadi be, çok yedi, çok yedi.
Yapma be.